Merhaba arkadaşlar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Mutfağımdan kış hazırlıklarından biri olan kışlık menemen konserve tarifim var. Bunun için kullanacağım malzemelerim 6 kilo kadar domatesim var. İçerisine de böyle acı tatlı karışık yeşil biber aldım. 1,5-2 kiloya yakın. Domateslerimin kabuklarını soyarak menemen yapımına başlıyoruz. Domateslerin kabuklarının kolay soyulabilmesi için domateslerin bu alt kısmına şöyle artı şeklinde çizik atıyoruz. Fazla derin olmayan. Bunu da kaynattığımız suyun içerisine bırakıyoruz. 30 saniye bekledikten sonra çıkarıyoruz. Soğuk suyun içerisine alıyoruz. Bu şekilde kabuklarımız kolaylıkla soyuluyor. 30 saniye sıcak suyun içerisinde bekleyen domatesimizi alıyoruz. Soğuk suyun içerisine bırakıyoruz. Soğuk suyun içerisinden çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi kabuğu kolaylıkla soyuluyor. İncecik zar şeklinde kabuğun kendiliğinden bırakıyor. Bu şekilde domateslerimin kabuklarını soyuyorum. Domateslerimizi küp küp doğruyorum. Orta kısmındaki beyaz sert kısmı da alıyorum. Şöyle biberlerimi de doğradım. Menemenlik domateslerimi küp küp gördüğünüz gibi kabuklarını soydum, doğradım. Bir süzgecin üzerine aldım suyunu süzmesi için. Biraz konservenin içerisinde menemenimizin yoğun olmasını istediğim için. Bu suyunu da soğuk olarak içiyoruz ya da domates çorbalarına kullanıyorum. Turşuya da kullanabilirsiniz bu şekilde. Biberlerimi de doğradım. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Menemeni yapmak için ilk önce domatesimizi pişiriyoruz. Tenceremize az miktarda yağ alıyorum. Biraz ısınan yağın içerisine domateslerimizi alıyoruz. Küp küp doğradığım domateslerimi aldım tenceremin içerisine. Domatesleri bir karıştırıyorum ve ocağımı da orta ateşe alıyorum. Domateslerimi kaynamaya bırakıyorum. Domatesler pişerken bir taraftan da biberlerimizi kızartacağız. Şöyle tavanın içerisine bir miktar yağ alıyorum. Ocağımın altı açık. Isınan yağın içerisine biberlerin yarısını alıyorum.
Şöyle bir miktar tuz atıyorum. Biberlerin sıçramaması için, yağ sıçratmaması için.
Biberlerimi de karıştırarak altını üstüne getirerek kızartıyorum.
Biberlerimizi de hafif bir şekilde kızarttık. Şimdi bir tencereye alıyorum bunu.
Biberlerin kalan diğer yarısını kızartmak için 2-3 yemek kaşığı yağ ekliyorum tavamıza. Biberlerimizi iki seferde kızartıyoruz. Hepsini tek seferde kızartırsak biberler haşlama gibi oluyor, sulanıyor. Kızartma gibi olmuyor. Biberlerimizi altını üstüne çevirerek hafif kızarttık. Kızartmış olduğum biberlerimi domates sos kıvam alınca ekliyorum. Bu şekilde yaparsak biberler çok erimiyor. Taze yapılmış menemen gibi oluyor. Bu yöntemle yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim.
Domates sosunu ara ara karıştırıyorum. Tabanına tutmasın. Ocağımızın altını orta ateşe getirdim. Orta ateşte pişiriyoruz. Menemenler kıvam almaya başladı. Suyunu çekti. Şimdi biberleri de ekliyorum. Biberleri de ekledikten sonra bir 5-10 dakika kadar daha kaynatacağım. Sonra menemenimiz hazır. Bir yemek kaşığı tuz atıyorum. Kaya tuzu atıyorum. Şöyle tuzuna da bakıyorum. Kıvamı oldu. Artık doldurabiliriz. Ocağımızın altını kıstım. Şimdi kavanozlarıma dolduracağım. Rahat doldurmak için şöyle bir cezve kullanıyorum. Orantılı doldurmak için de şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi kavanozlarıma sıcak sıcak dolduruyorum.
Kavanoz ve kapakları kullanmadan önce mutlaka kaynatıyoruz veya sıcak suyun içerisinde en az bir 5-10 dakika bekletiyoruz.
Kavanozlarımızı doldurduktan sonra şu kapak kısımlarını, kavanozlarımızın ağız kısımlarını siliyoruz. Herhangi bir akma olursa kapaklarımız güzel kapanmaz, vakum yapmaz. Şimdi kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Sıkıca kapattıktan sonra ters çeviriyoruz.
Kavanozlarımızı sıcak bir şekilde doldurduk. Kapağını da sıkıca kapattık. Şimdi vakumlama işlemini yapıyoruz. Üzerini kapatıyoruz. Bir gece veya 6-7 saat bekleteceğiz. Soğuyunca vakumlama işlemini gerçekleştiriyoruz.
8 saat sonra soğuyan menemenlerin üzerindeki örtüyü alıyorum ve kapakları tutmuş mu bakıyoruz.
Kapakları tutmuş. Vakumlama işlemi gerçekleşmiş. Herhangi bir sızıntı, akma yok gördüğünüz gibi.
Kışlık menemenlerimizi güneş almayan karanlık, serin bir yerde bir yıl saklayabiliriz. Yemek istediğimiz zaman kavanozları açtıktan sonra bir hafta buzdolabında tutarak tüketmemiz gerekiyor. İster şimdi yemeye başlayın, ister kışın hazırca lezzetli menemenlerinizi tüketin. Mutlaka bu yöntemle menemenlerinizi yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomu izlediyseniz, beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, sevdiklerinize paylaşmayı, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.